Evet bir alkış. Son beş. Bırakma abi, bırakma devam et. Devam et abi. Yapamaz diyenlere gelsin. Ben müşteri topluyorum, benim işim bu. <laughs> abi 110'da gitseydin keşke. Yarım gram verecektik. Bak bundan belli buradayım. Geliyorum müşteri topluyorum milleti güldürüyorum düşürüyorum Ay, İyi dayandı İyi dayandı Ödülünü vereceğiz abi da, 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 da.